Değerli üreticilerimiz, çiftçilerimiz, sanayicilerimiz, pandemi yani Covid-19'dan önceki çalışma sistemimizde biz de Eğitim ve Yayım Çalışmaları Bakanlığımızın en başta il müdürlüğümüzün çalışmalarından bir tanesi olan eğitim yayım çalışmalarını uzaktan eğitimle bundan sonra yapacağız. Konu uzmanları arkadaşlarımız tarım takvimine göre neler yapılması gerektiğiyle ilgili veya duyurulması gereken konular nelerse her konunun gerek bitkisel üretimde gerekse hayvansal üretimde tamamını lifletleriyle, hazırlıklarıyla birlikte çekimler yaparak sizlere ulaştıracağız. Burada bizlerin il müdürlüğümüzün gerek sosyal medya hesaplarından gerekse internet sitelerinden ve kurum sitemizden bunları takip edebileceksiniz inşallah. Kurumdaki konu uzmanı arkadaşlarımızdan ayrı üniversitelerimizden, akademik hocalarımızdan da faydalanacağız. Aynı zamanda sektörün önde gelen sektördeki sanayicilerimizden bu konuyla ilgili borsa mı, ticaret odası, sivil toplum kuruluşlarının tamamıyla ilgili biz uzaktan eğitim yaptıracağız. Onlarla ilgili de yapacağız. Yani kendilerini bizzat sizlerle buluşturacağız bu çalışmayla. İnşallah Covid-19'dan sonra biliyorsunuz gerek eğitim çalışmalarımız, köylerdeki yapılanlar ayrı, salonlarda yapılan eğitimlerimiz, duyurularımız veya eğitim çalışmalarımızın tamamını uzaktan eğitim yöntemiyle biz bunları bu şekilde sizlerle buluşturacağız. Ben sizden isteğim kesinlikle bu programları kurumumuzun sosyal medya hesaplarından, kurum sitemizden, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, Samsun Tarım ve Orman İl Müdürlüğü sitemizden bunları takip etmeniz. Aynı zamanda canlı bağlantılarımız olacak, canlı çekimlerimiz olacak. Burada da sizlerin konu hakkındaki, o andaki konu hakkındaki sorularınızı da alacağız. Onlar da cevaplandırılacak. İnşallah çok güzel bir şekilde eğitim çalışmamızı yapmayı düşünüyoruz. Faydalı olacağını düşünüyoruz. Mutlaka bunları kaçırmadan özellikle de bunu tarımın yapılmadığı saatlerde yayınlayarak sizlerin gerek dinleme vaktinizde olabilir, gerekse çalışma haricindeki yağışlı günlerde de daha çok olabilir. Bunları sizlerle buluşturacağız. Yoksa tarlada çalışırken bunu dinlemeniz veya canlı olarak dinlemeniz mümkün olmayabilir. Onlar da düşünülerek güzel bir programa başlangıç yapacağız. Ben tekrardan emeği geçen herkesi kutluyorum, teşekkür ediyorum. Programlarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Yeni eğitimde inşallah bol bereketli bir sezon diliyor. Teşekkür ediyorum.